Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Okunan Kur'an'ı dinlerken çekilen fotoğrafı ekranda.
Bugünkü göstereceğim şey, biraz önce bir saldırı yaptım.
Namaza katılanlar arasındaydı. Erdoğan, Fatiha Suresi.
Kara iksiri göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. on bin kara iksir. Neredeyse on bir bin. Süre yetmedi. Süre yetseydi üçlemiştim arkadaşlar. Çok güzel bir kraliçe yürüyüşü yaptım oradan. Kraliçem çok güzel de aldı içeri. Arkadaşlar çok güzel bir saldırı yaptım ve neredeyse üçlemiştim ama süre yetmediği için üçleyemedik. Ama çok güzel bir saldırı oldu. Evet arkadaşlar. Şimdilik klan oyunlarına bakacağız. Neler varmış seçeceğiz. Onu tamamlayacağız. Bakalım arkadaşlar bu neymiş? üç yıldız kazan. Hemen başla diyoruz arkadaşlar. Buradan bir saldırı yapacağız. Evet arkadaşlar. iki yıldız aldık. Hemen ikinci saldırı yapacağız.
Arkadaşlar avantaja bakalım. yedi gün kalmış.
Dünyadan yansımalara da bakalım. Ayasofya'da seksen altı yıl sonra ilk kez Cuma namazı kılındı. Hindistan Zafer Yaz Namazı varlığını Zafer, manken durumunda olduğu Ayasofya'da yaşanan tarihi an uluslararası basında da geniş yer.
Buradan da bir yıldız alırsak. Arkadaşlar üçlemek için de almıyorum, zaten belli. Üçlemek istemiyorum. Normalde Pekka ile saldırı yapsam rahat bir üç yıldız alırım buradan. Çünkü Pekka'larım on sekiz seviye. Görevi tamamladık. Evet arkadaşlar. Şu an bin dokuz yüz yetmiş beş. Onu beş, dört bin yapacağım. Fulledikten sonra süper olacak. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videonun altına yorum yapın. Herkese iyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.